Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto'da ballı hafta başladı. Bizler de sizler kadar heyecanlıyız. Az sonra detayları aktaracağız. Öncelikle bilgilendirmelerimizi yapalım. Çekilişlerimizi bildiğiniz gibi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları belirleyecek olan ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Murat Şeremet, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Ballı hafta başladı dedik. Az sonra detayları da sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları iki makinemiz birlikte belirleyecek. 90 adet topumuz makinemizde var. 6 artı joker 7 şanslı numarayı sizler için bu makinemiz. Ardından da 90 adet topumuz bu makinemizde var. Bir süperstar numarasını da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Bizler de sizler kadar heyecanlıyız. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında ballı hafta başladı. Ballı hafta çekilişinin ilk heyecanında sizlere ben eşlik ediyor olacağım. Ve bu akşam 5+1 bilenler ikramiyelerine ek 20 milyon Türk lirası kazanacak. Peki bu akşam 5+1 bilen çıkmazsa ne olacak? Çarşamba günkü çekilişinde 5+1 bilenler 20 milyon ek ikramiyenin sahibi olacak. Eğer çarşamba günü de 5 artı 1 bilen çıkmazsa cumartesi günü gerçekleştirilecek olan çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında 5 artı 1 bilenler ilave 20 milyon Türk lirasının sahibi olacak. Cumartesi günü de 5 artı 1 bilen çıkmazsa 5 bilenler. 5 bilen de çıkmazsa 4 bilenler 20 milyon ek ikramiyenin sahibi olacak. Yani çılgın sayısal loto ballı haftada illaki kazandıracak. Evet, çok heyecanlısınız biliyorum. Çekilişin tüm ayrıntıları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Sıra geldi bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye 68 milyon 648 bin 526 TL. Saatler 21.33. Ballı hafta başladı dedik. Bakalım kimler hayallerine uzanacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor efendim. Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Sizler için şanslı numaraları belirleyecek olan ilk makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 90 topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında ilk şanslı numara için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemizin sizler için belirlediği ilk şanslı numara 11. 26 çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında ballı haftada makinemiz tarafından sizler için belirlenen ikinci şanslı numara oluyor. Saatler 21.35, şans merkezimizde canlı yayındayız. Sırada üçüncü şanslı numara var. 9, makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numara. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda, bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. 85 makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şanslı numara. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Özellikle ballı haftada hatırlatmak isteriz ki şans oyunları uygulamamızdan dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı yine uygulamamızdan takip edebilirsiniz.
Beşinci şanslı numara 66. Evet, sırada 6. şanslı numara var. Heyecan artık çok yüksek. 25 makinemiz tarafından belirlenen 6. şanslı numara oluyor. Şimdi sırada joker numara var. Belirlenen şanslı numaralardan 5 bildiyseniz, bir de joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 bilmiş oluyorsunuz ve ikramiyenize ek olarak 20 milyon Türk lirası kazanacaksınız. Çünkü çılgın sayısal lotoda ballı hafta başladı ve makinemizin sizler için belirlediği joker numara bu akşam 5 oluyor efendim. Evet, şimdi diğer makinemize geçeceğiz. Diğer makinemize geçmeden önce bir kez daha hatırlatalım. Belirlenen şanslı numaralardan 5 bildiyseniz, bir de joker numarayı bildiyseniz, yani 5 artı 1 bildiyseniz ikramiyenize ek olarak 20 milyon Türk lirası kazandınız demektir. Şimdi heyecan diğer makinemizle devam edecek. Diğer makinemizde de ekranlarınızda gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Bir süperstar numarasını da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Bir kez daha tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Bu makinemizde şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle tüplerdeki 90 topu kürenin içerisine aldı. Ekranlarınızda da gördüğünüz gibi Süperstar numarası için toplarını karıştırmaya başladı. Bu büyük heyecanda Süperstar numarası 19. Evet, çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında canlı yayında şans merkezimizde sizler için şanslı numaraları iki makinemiz birlikte belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. 9, 11, 25, 26, 66, 85, Joker numara 5, Süperstar numarası da makinemiz tarafından 19 olarak belirlendi. Belirlenen şanslı numaralar bu akşam bu şekilde. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. 68 milyon 648 bin 526 TL çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda.
Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Evet, her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Bir kez daha hatırlatalım. Ballı hafta başladı ve ballı haftada ilk çekilişi gerçekleştirdik. Bu akşam 5+1 bilenler ikramiyelerine ek olarak 20 milyon Türk lirası daha kazandı. Acaba kimler hayallerine uzandı? Bu sorunun cevabını bizler de sizler kadar merak ediyoruz. Eğer kazanan çıkmadıysa ballı haftada heyecan çarşamba günü yapılacak çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla devam edecek. Eğer çarşamba günü de 5+1 bilen çıkmazsa cumartesi günkü çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında 5+1 bilen ilave ikramiyenin sahibi olacak. Ya çıkmazsa derseniz eğer 5 bilenler, 5 bilen de çıkmazsa 4 bilenler, yani çılgın sayısal lotoda ballı haftada mutlaka kazandıracak, illaki kazandıracak diyoruz. Bu arada siz en yakın bayinizden, millipiyangoonline.com'dan ve Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan çılgın sayısal loto çekilişi heyecanını kuponlarınızı oynayarak yaşamayı unutmayın demek istiyoruz. Yarın akşam 21.30'da Süper Loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizler o büyük heyecanı da bekliyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.